Avrupa Birliği'nin birlikte yürüttüğü parlamentolar arası değişim ve diyalog projesi kapsamında yabancı ülkelerden Türkiye'ye ziyaretler devam ediyor sayın seyirciler. Proje çerçevesinde bu hafta Çek Cumhuriyeti Parlamentosu ve İspanya Parlamentosu'ndan milletvekilleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temaslarda bulunuyor.
Good morning.
Welcome.
Parlamentolar arası değişim ve diyalog projesi kapsamında Ankara'da bulunan Çek ve İspanyol parlamento heyetleri bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temaslarda bulundu. Çek Cumhuriyeti Parlamentosu ve İspanya Parlamentosu'ndan milletvekilleri önce Meclis Başkan Vekili Mehmet Sağlam'ı ziyaret etti.
On a regular basis with uh, representatives of the A C A Party.
Çek Cumhuriyeti Parlamentosu heyeti bugün ayrıca Türkiye Avrupa Birliği Karma Parlamento Komisyonu Eş Başkanı Afif Demirkıran, Sağlık, Aile, Çalışma ve Sosyal İşler Komisyonu Başkanı Necdet Ünüvar'la Dışişleri Komisyonu Başkanı Volkan Bozkır'la da bir araya geldi.
Bakanlıklar arasında.
Konuk heyetler yarın da mecliste grubu bulunan partileri ziyaret edecek.